Anlatacağım size. Şu an E-Devlet'teyiz. Arkadaşlar E-Devlet'e girdiğimiz zaman şöyle yapalım. Pandemi sosyal destek ön başvurusu. Buraya tıkladığımız zaman bize böyle bir sayfa atıyor. Hafta sonu herkes başvurabiliyor fakat hafta içi olduğu zaman bizi bu sayfaya atıyor ve biz başvurumuzun ne durumda olduğunu, hangi aşamada olduğunu bilemiyoruz. Şimdi bununla ilgili size kısa bir bilgi vereceğim. Arkadaşlar ben şöyle bir haber sitesine girdim. Bugün pazartesi. Dün ben bu linke tıkladığım zaman burada süreç devam ediyor diyordu. Ama bugün saat 12'ye geçtiği için bakıyorum ve bu sayfaya atıyor. Bu durumda ben sürecimi takip edemiyorum ya da ne durumda olduğunu kontrol edemiyorum. Şimdi 3. faz bitmiş durumda neredeyse. Sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tabii ki başvurular devam ediyor ama 4. faz olacak mı? Elbette ki 4. faz olacak ve 4. fazdan kimler yararlanabilecek? 4. fazdan yararlanıp yararlanamayacağımızı nasıl öğreniriz? Tutun ki aileden bir kişi başvurdu. Buna çıkmadı. Sigortası vardı vesaire vesaire. Ya da tuttu başvurdu, kabul oldu ve bilgilendirme mesajı geliyor. Bilgilendirme mesajı geldiği zaman PTT kargo kurye aracılığıyla 2-3 gün içinde adresinize şahsi olarak teslim ediyor. Peki başvuruyu yaparken ailede 5 kişi var ama 2 kişisini yazmadınız. Bu durumda o 2 kişi başvurabilir mi? Elbette ki başvurabilir. Herkes bunu söylemez ama başvurabilir. Ha çıkar çıkmaz orasını bilmiyorum fakat şimdi 4. faz başvurusuna gelelim. Arkadaşlar 4. faz başvurusu daha önce yararlanmamış olanlar için açılacak. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Tutun ki yararlandınız. Ama bakın üstüne basa basa söylüyorum. Evde 5 kişi yaşıyor ama siz evde 3, hani uğraşmak istemediniz. Ahmet'in TC'sini yazdınız, Mehmet'in TC'sini yazdınız, diğerlerini umursamadınız. Bu durumda diğer kalan 2 kişi sigortasız veya işsiz ya da işi var ama sigortasızsa bunlar nasıl başvuru yapacak? Bunlar o haneden değilmiş gibi başvuru yaparsa alma olasılıkları olabilir. Çünkü şöyle bir durum söz konusu. Arkadaş o haneye daha önce ikinci fazla, birinci fazla, üçüncü fazla yardım yapıldığı için o haneden başka bir kişiye pandemi uygulamasından ücret verilmesi olanaksızdır. Bu yüzden o arkadaş kalan bir kişi, iki kişi o haneden değil de farklı bir yerde ya da ne bileyim adresini gösterirse dördüncü fazdan yararlanabilir.
Ayrıyetten bu sonuçlarına nereden bakarız? Yine aynı şekilde şöyle bir herhangi bir haber sitesine giriyoruz. Şöyle bakıyoruz. Haber sitesinde şöyle bir link varmış. Tıkladığımız zaman bunu hafta sonu olduğu sürece görebilirsiniz. Fakat kendi fikrimi söyleyecek olursam şöyle bir durum söz konusu. Siz başvurduktan sonra 2-3 gün içinde yanıt gelmiyorsa muhtemelen onaylanmayacak ya da onaylanmamış demektir. Bunu da bilgilerinize sunarım. Teşekkür ederim. Yine güncel konular oldukça ben burada olacağım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.